Herkes planlamaktan bahsediyor ama hiç kimse günümüzü veya haftamızı nasıl doğru bir şekilde planlayabileceğimizi söylemiyor. Gelecek gününüzü veya haftanızı planlarken yapılacakları veya yapmamanız gereken şeyleri biliyor musunuz? Plan yaparken yaptığınız yanlışlardan haberiniz var mı? Şimdiye kadar merak ettiniz mi? Neden çoğu zaman planlarımıza sadık kalamıyoruz? Kağıt üstünde yazarken ve planlarken her şey çok iyi, güzel ama gerçek hayatta planlarımızı gerçekleştirmek istediğimizde bir türlü zaman bulamıyoruz veya erteliyoruz. Plan yaparken yaptığınız yanlışları düzelterek nasıl en verimli halimizi elde edebiliriz? Eğer merak ediyorsanız hoş geldiniz. Bu video sizin için. Merhaba, benim adım Aynaz. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Burası Cesur Çalışkan, kendini ve hayatını değiştirmeye hazır olan insanların kanalı. Kısacası kişisel ve profesyonel gelişiminize yardımcı olabilecek bir kanal. Bize katılmak istiyorsan abone olmayı hiç unutma ve tabii ki Instagram hesabım da var. Orada daha çok biz bizeyiz. Orada konuşmak, tanışmak daha rahat olduğu için orayı da takip etmeyi hiç unutmayın. Şimdi tabii ki biliyorsunuz her zaman önemli şeyler hakkında konuşuyorum. İşinize yarayacağını bildiğim şeyler hakkında konuşuyorum. Biliyorsunuz plan yapmak kişisel bir şeydir. Herkesin hayatı farklı, planları farklı ve en önemlisi hedefleri farklı. Ama hiç merak etmeyin, bu videoda hemen hemen herkesin işine yarayacak şeyler söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bizim hayatımızda planımız olmazsa veya günümüzü, haftamızı, ayımızı veya yılımızı eğer planlamazsak ne olur? Öncelikle karar vermekte zorluk çekeriz. Ne zaman ve nasıl hareket edeceğimizi bilmediğimiz için yanlış kararı alma ihtimali çok yüksek. İkincisi, eğer plan yapmazsak zaman kaybımız oluyor. Yani görevlerimizi ve önceliklerimizi organize etmediğimizde ve tanımlamadığımızda zamanımızı öyle boşa harcıyoruz. Üçüncüsü stres ve kaygı. Neyi ne zaman nasıl yapacağımızı bilmediğimiz için bu bizde stresin oluşmasına neden olabilir. İşleri yapıp bitiremediğimiz için de kaygı oluşmasına neden olabilir. Dördüncüsü de en önemlisi verimliliğimiz en az seviyeye gelir. Yani bir düşüş olur verimliliğimizde. Yani şöyle söyleyeyim, hedeflerimize ulaşmak için gereken adımları bilmediğimizde daha az etkili ve verimsiz çalışırız maalesef ki. Onun için tabii ki plan yapıyoruz. Şimdi her şeyi söylemeye geçmeden önce bir şey söyleyeceğim. Planlarınızı yazın. Yani aklınızda tutmayın. Ne kadar zeki olursanız olun, planlarınızı yazmanız gerekiyor. Hani diyorsunuz ki ben hatırlamakta zorluk çekmiyorum, onun için aklımda tutuyorum planlarımı.
Böyle yapmıyoruz. Mutlaka ama mutlaka planlarınızı yazıyorsunuz ya da app'lerden kullanıyorsunuz. Telefonunuzda en çok önerilen mesela Google Calendar. Ama bence app'lere geçmeden önce yazmayı deneyin. Yani yazmak ilk tercihiniz olsun. Öncelikle yazarak ne kadar geliştiğini görüyorsun. Ne kadar verimli olduğunu görüyorsun ve anlıyorsun. Hani geçen ay verimliliğim ne kadardı, bu ay nasıl? Veya geçen aya göre ne kadar gelişmişim, istediğim şeyleri ne kadar elde etmişim, hedeflerime ne kadar yakınlaşmışım. Yazarak bunları görebilirsiniz ama aklınızda tutarak bunları anlamayacaksınız maalesef ki. Ayrıca ne kadar geliştiğinizi ve verimli olduğunuzu görünce bunlar sizi teşvik de ediyor aslında devam etmeniz için. Mesela diyorsun ki bugün 5 tane yapacak işim vardı, 4 tanesini yaptım, bitirdim. Ve aslında insan bunu görünce kendisiyle gurur duyuyor. İstediklerini yaptığı için, hedeflerine birazcık da olsa yakınlaştığı için. Ve bunu da bilin, her gününüz beklediğiniz gibi olmayacak. Bunun hakkında da bir şeyler söyleyeceğim tabii ki. İkincisi, yazmaya geçtiğinizde planlamaya geçmeden önce yapmak istediğiniz ne varsa bu ayda, bu haftada ya da gün içerisinde ne olursa olsun yapmak istediklerinizi yazın. Spor yapmak istiyorum, kitap okumak istiyorum, podcast dinlemek istiyorum, şu videoyu izlemek istiyorum, şuraya gitmek istiyorum, şununla buluşmak istiyorum. Bu ayda bunları yapmak istiyorum, eğlenmek istiyorum, arkadaşımla dışarıya çıkmak istiyorum, partnerime zaman ayırmak istiyorum, onunla vakit geçirmek istiyorum ve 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 size kalmış bir şey. Ama bir kağıt alıyorsun, planlamadan önce aklına gelen ne varsa onu yazıyorsun. Bunları yazdıktan sonra şu soruyu kendinden soruyorsun. Ne kadar zamana ihtiyacım var? Mesela İngilizce öğrenmek istiyorsun bu yıl. Diyorsun ki bu bir yılda bu İngilizce kitabını bitirmek için ne kadar zamana ihtiyacım var? O kitabı bitirmek için bu ay ne kadar sayfasını okumam gerekiyor, öğrenmem gerekiyor? Ya da bu ay spor yapmam için her gün kaç saate ihtiyacım var ya da her hafta kaç güne ihtiyacım var? İstediğim fiziği elde etmek için ya da sağlıklı olmak için. Bu arada hedeflerinizi de belirliyorsunuz. Yıllık, aylık, haftalık ve günlük. Hedeflerinizi belirledikten sonra öncelik veriyorsunuz. En önemlisi. Mesela partnerinle zaman geçirmek arasında ve ders çalışmak arasında birisini seçmek zorundaysan eğer öncelik vermek zorundasın. Üçüncüsü, detaylı oluyorsun. Nasıl yani? Şimdi yıllık, aylık, haftalık, günlük hedeflerden bahsettim ya. Siz yukarıdan aşağıya gelince daha fazla detaylı olmak zorundasınız. Mesela ben bu yıl İngilizce öğreneceğim diyorsun. Bir hedefin belli oluyor. Yıllık hedefini belirlerken ve planlarken o kadar detaylı olmana gerek yok yıllıkta. Sonra geliyorsun aylığa. Aylık hedefinde yıllık hedefine göre, yani yıllık planına göre birazcık daha detaylı olman gerekiyor. Sonra haftalığa geliyorsun. Haftalık planların birazcık daha aylık planlarına göre detaylı olması gerekiyor. Mesela bu ay ben şu kitaptan başlayacağım diyorsun. Şu kurslara yazılacağım. Şunu yapacağım, şunu yapacağım diyorsun. Sonra geliyorsun, birazcık daha detaylı oluyorsun. Günün içinde birazcık daha detaylı oluyorsun. Gün mesela yıllık planında ben şu günde şunu, şu sayfaları okumam gerekiyor, şu kurslara katılmam gerekiyor. Onları yazmana gerek yok ama günlük planlarında neden olmasın mutlaka detaylı olman gerekiyor. Mesela bugün ben şu İngilizce kitabından 2 sayfa okuyacağım. Şu kursa katıldım, yarın şu sınavım var falan filan, sana kalmış bir şey ama dediğim gibi günlük planlamamıza yakınlaştıkça daha fazla detaylı oluyoruz. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi günlük planlarımıza geldiğimizde öncelikle eğer bir gününüz için planlayacaksanız önceki günden planlamamız gerekiyor. Ne demek istiyorum? Önceki gün yatmadan 1 veya 2 saat önce sonraki gün için plan yapıyorsunuz. Planlarınızı neden gece yapın diyorum? Çünkü mesela bugün sen spor yapmak istiyordun ama bugün zaman bulamadın ve gün bitmeden de sen bunu anlayamazsın. Hani şunun için zamanım olmadı, şunu yarın yapmak zorundayım falan filan. Onun için gününüzün bittiğinden emin olun ve o zaman ne yapıp yapmadığınızı biliyorsunuz, daha iyi biliyorsunuz. Sonraki günün planında bugün yapmadıklarınızı, yapamadıklarınızı yazmanız gerektiğini biliyorsunuz ve bu çok iyi. Ve sonraki gün sabah rutininizde mutlaka planlarınızı inceleyin. Hani uyanıyorsun, sabah rutininde meditasyon vardır, duş almak vardır, 10 dakika yürüyüş vardır ve sonra planını eline alıyorsun ve okuyorsun. Bugün şuraya gideceğim, şunu yapacağım, arkadaşımla görüşeceğim, bunu yapacağım, şunu yapacağım ve ve ve. Ama mutlaka planlarınızı bir daha inceleyin. Ve arkadaşlar şunu söyleyeyim, her şey beklediğiniz gibi olmayabilir. Bunu da göz önünde bulundurun. Bugün spor yapmak istiyorsun ama başın ağrıyor. Gerçekten bahane değil. Gerçekten başın ağrıyor. Kendini kötü hissediyorsun mesela. Her gün çok iyi olacaksın, çok iyi bir modda olacaksın diye bir şey yok. Her gün 7 tane şey yapacağım diyorsan 7'sini de yapıp bitireceksin diye de bir şey yok. Bunu söylüyorum çünkü hayal kırıklığına uğramamanız gerekiyor plan yaparken. Eğer böyle bir şey olursa motivasyonunuzu zaman geçtikçe maalesef ki kaybediyorsunuz plan yapmak için, hedef belirlemek için ve verimliliğiniz düşüyor. Şimdi bir teknik vereceğim. 3+2 tekniği. Bu bir kitapta yazılmış bir teknik. Adını hatırlamıyorum. Şimdi 3 tanesi en önemli işlerimiz oluyor. Ama neye göre önemli olan işler? Ne kadar zaman aldığına göre önemli olan işler. Yapacak işlerinden 3 tanesi senden en az 1 saatten fazla zaman alacaktır. Ders çalışmak gibi olabilir ve bunun gibi şeyler. 2 tanesi de 1 saatten az zamanınızı alan şeyler. Mesela odanı temizlemek gibi olabilir. Yani en fazla 30 dakikanı alır diye düşünüyorum. Umarım <laughs> öyledir. 2 saat odasını temizleyen yoktur ya. Var mıdır? Şimdi arkadaşlar bir tane daha şey söyleyeceğim. Bir günde 15 tane şey yapmanıza gerek yok. Yani bizim 24 saatimiz var. Evet, ama bu 24 saatin hepsini istediğimiz gibi verimli bir şekilde kullanamayız. Çünkü bu 24 saatte uyuyoruz, okula gidiyoruz, işe gidiyoruz ve yapmak istediğimiz işler için zamanımız az birazcık. Onun için eğer bugün 15 tane iş yapmak istiyorsun, işte arkadaşımla görüşeceğim, sonra partnerimi göreceğim, sonra İngilizce okumaya gideceğim, sonra spora gideceğim, sonra kitap okuyacağım, sonra podcast dinleyeceğim, sonra ailemle vakit geçireceğim, sonra işte birazcık parka gideceğim, sonra birazcık yürüyüşe çıkacağım, sonra bunu yiyeceğim, sonra böyle yemek yapacağım, sonra şu partiye gideceğim, böyle şöyle yapamazsın, olmaz. Yani olsa bile bazı işlerini verimli bir şekilde yapıp bitiremezsin. Yani plan yaparken oldukça az ve öz <laughs> şeyleri yapmaya çalışın. Dediğim gibi öncelik verirseniz zaten anlayacaksınız neleri yapmanız gerekiyor. Zaten yapılan en büyük yanlışlardan birisi de çok yazmak. Videonun sonunda yaptığımız yanlışlardan da bahsedeceğim plan yaparken. Şimdi planlama yaparken sıklıkla göz ardı edilen çok ama çok önemli bir nokta esnekliğin önemidir. Planınız esnek olması gerekiyor. Yani eğer bir beklenmedik durum veya bir değişiklik olursa sizin planınızın esnek olması gerekiyor. Yani insan bilmiyor, bir saat sonra bir şey olur, bir haber gelir, bir yere gitmek zorunda kalırsın, bir şey yapmak zorunda kalırsın ve senin planının esnek olması gerekiyor. Yani eğer saat 2'den 4 2'den 3'e kadar İngilizce çalışacağım diyorsun ama bir şey oluyor, bir yere gitmen gerekiyor, bir şey yapman gerekiyor. Senin yaptığın o planda bazı şeyleri zamanlı olması gerekiyor. Onun için zaten diyorum işte bir gününüzü doldurmayın, bir günde 15 tane şey yapacağım demeyin. Yani düzenli olarak planımızı gözden geçirmemiz gerekiyor. Çoğu zaman değişiklik yapmamız gerekiyor. Yani yaptığımız bir plan 2 ayımız için cevap olmayabilir. Onun için hep böyle gözden geçirmemiz gerekiyor. Hep bir değişiklik yapmamız gerekiyor. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Zor işleri yaparken mesela İngilizce okumak senin için zordur. Kitap okumak senin için zordur. Spor yapmak senin için zordur. Bunu pek tavsiye etmiyorum ama aklınızın ucunda bir yerinde bulunsun. Zor işlerin zamanını değişilebilir yapın. Yani bugün mesela kitap okuyacağım diyorsun ama zamanı değişilebilir olsun. Ne zaman modunda olsam kitabı okuyacağım, elime alacağım, okuyacağım diyorsun. Ya da ne zaman modumda olursam podcast dinleyeceğim. Ya da mesela iki işi birden yapacağım. Odamı temizlerken podcast dinleyeceğim. Ya da sesli kitabımı dinleyeceğim. Mesela bunun gibi şeyler. Ya da yarın ben İngilizce çalışacağım diyorsun ama saati önemli değil. Hani ya uyandığımdan sonra olabilir, gece yatmadan önce olabilir, günün ortasında olabilir. Ne zaman kendimi iyi hissedersem İngilizce çalışacağım diyorsun. Ve tabii ki sonuçları yazıyorsunuz. Gün bittiğinde bence plan yaptığınız kağıtın yanında bir yerinde bir boş yer bırakın ve sonuçları yazın, ilerlemelerinizi yazın. Hani bugün ben İngilizcemi şu tekniği kullanarak okudum. Ya da spor yapmaya gitmeden önce şunu içtim. Bir enerji veren bir şey, sağlıklı bir şey. Nasıldı? İyi miydi, kötü müydü? Yarın yine bunu yapmam gerekiyor mu? Yoksa artık bunu yapmama gerek yok mu? Size kalmış bir şey. Ya da mesela bugün 4 saat ders çalıştın. Yazıyorsun hani 4 saat ders çalıştığımda kaç saati verimliydim, kaç saati ni güzel kullanabildim, öğrenebildim, yazabildim. Ya da mesela diyorsun ki 5 saat ben çalıştığımda verimli olamıyorum. İyi hissetmiyorum, çok yoruluyorum, çok ağır geliyor. Sonraki gün için 5 saati 4 saat yapıyorsun veya bazı teknikler yardımıyla veya yeni şeyler deneyerek bir değişiklik yapıyorsun. Dediğim gibi sonuçları mutlaka yazın, ilerlemelerinizi mutlaka kaydedin. Ve şimdi tabii ki yapılan yanlışlar. Birisi çok yazmak. Yani bir gününüzü çok dolduruyorsunuz. Dediğim gibi 15 tane şey falan yazıyorsun. Hiçbirisini de yapamıyorsun ve günün sonunda çok kötü hissediyorsun hiçbirisini yapamadığın için. Arkadaşlar 5 tane şeyi en güzel şekilde yapıp bitirmek Ve verimli olmak hiçbir şey yapamamaktan daha iyidir. Nokta. <laughs> İkincisi, gerçekçi değiliz çoğu zaman. Hani diyorsun ki ben bugün 4 saat İngilizce çalışabilirim ya da ne bileyim 4 saat spora gidebilirim. Spor şey yapabilirim ama gerçekçi misin? Gerçekten yapabilir misin? 4 saat verimli olabilir misin? Bu davranışlar, bu yanlışlar ihmal etmenize sebep oluyor. Dikkat dağıtıcı şeyleri de ortadan kaldırıyoruz. Yani telefonunuz olabilir, TV olabilir, arkadaşlarınız olabilir, size kalmış bir şey. Mutlaka ama mutlaka dikkat dağıtıcı şeyleri ortadan kaldırın. Ve tabii ki günün sonunda kendinizi ödüllendirin. Bir şeyleri yapıp bitirdikten sonra eğer kendinizden memnunsanız ödüllendirebilirsiniz. Ha ama 4 saat ders okudunuz diye de kendinize gidin ödül olarak araba alın ya da ev alın falan diye de bir şey söylemiyorum tabii ki. Mesela kendinize kahve yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla dışarıya çıkabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla mutlaka paylaşın. Onlar da kullansınlar. Ya da eğer bildiğiniz teknik, işinize yarayan bir teknik falan varsa mutlaka bizimle paylaşın. Aşağıda yazın. Hepsini okuyacağım. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı hiç ama hiç unutmayın. Sonraki hafta yine görüşeceğiz. Yine bomba gibi konularla geri döneceğim. İşinize yarayacak konularla geri döneceğim. Görüşürüz.